Bazen öyle anlar gelir ki, kendinizi bir odada yalnız gibi hissedersiniz, oysa çevreniz insanlarla doludur. Anlatırsınız, beklersiniz ama kimse gerçekten sizi duymaz. Kimse beni anlamıyor diyorsanız, belki de aradığınız cevaplar çok daha derinlerde, felsefenin kadim bir köşesinde saklıdır. Bugün, iletişimsizlik, sabır ve içsel dinginlik üzerine, Stoacı felsefeden ilhamla yazılmış sürükleyici bir hikayeye konuk olacaksınız. Bu sadece bir anlatım değil, belki de kendi hayatınızı yeniden okuyacağınız bir ayna olacak. Hikayeye geçmeden önce, eğer siz de içsel gücünüzü keşfetmek, yaşamınıza stoacı bir netlik katmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Çünkü burada, her video yeni bir yolculuk demek. Kalabalıklar içinde yalnızlık. Kerem 29 yaşında, bir beyaz yaka çalışanıydı. Günlük hayatta insanlarla iç içe olsa da, içinde büyüyen bir söz vardı. Kimse beni anlamıyor. Toplantılarda fikirleri görmezden geliniyor, aile içinde dertleri hafife alınıyor, arkadaşlarıyla konuştuğu her mesele yüzeyde kalıyordu. Ne zaman bir derinlik yakalamaya çalışa, karşısına, fazla düel verici ya da ağır abi damgası vuruluyordu. Bir akşam çok yorgun bir günün sonunda eve geldi. Pencereden şehre bakarken eline Marcus Aurelius'un, Kendime Düşünceler, kitabını aldı. Rastgele bir sayfa açtı. Başkalarının seni anlamasını isteme. Kendini anlamaya çalış. Bu cümle Kerem'i derinden vurdu. Anlaşılmak için önce anlamak gerekir. Ertesi sabah, Kerem farklı bir zihin haliyle uyandı. Artık, kimse beni anlamıyor demek yerine, ben kimleri anlamaya çalışıyorum diye sormaya karar verdi. İlk adımı iş yerinde attı. O güne kadar hep sessizce dinlediği stajyerin yanına oturdu. Bazen senin de ses hiç duyulmuyor, değil mi? Dedi. Genç stajyer gülümseyerek başını salladı. Ardından 10 dakikalık bir sohbet başladı. O gün Kerem ilk defa birinin yüzünde şöyle bir ifade gördü. Sen beni anladın. Ve o an Kerem, anlaşılmanın anahtarını buldu. Sabırla, sözsüz dinlemek. Aile içinde sessiz bir devrim. Pazar günü ailesini ziyaret etti. Annesi her zamanki gibi, yine mi kitap okuyorsun, biraz da hayatı yaşa, diyerek iğneledi. Normalde Kerem bu söze sinirlenir, sert bir cevap verirdi. Bu kez sadece gülümsedi. Ardından sessizce, biliyor musun anne, senin bu cümlelerin bana bir şey anlatmaya çalışıyor aslında. Sen benim uzaklaştığımı hissediyorsun, değil mi? Annesi bir an durdu. Gözleri doldu.
O evde, o gün, büyük bir sessiz devrim oldu. Sabır, içsel dinginlikten doğar. Kerem, Stoacı felsefe yıl daha fazla vakit geçirmeye başladı. Epiktetos'un sözü kulağında yankılanıyordu. Bizi üzen olaylar değil, onlar hakkındaki yargılarımızdır. Artık sabrı, bir suskunluk hali değil, bir farkındalık durumu olarak yaşıyordu. Onu anlamayan insanlar karşısında çıldırmak yerine, şunu söylüyordu kendine. Belki de onlar kendi iç seslerini bile duyamıyor. Bu empati, onu yükseltmeye başladı. Anlaşılmanın bedeli. Kerem zamanla fark etti ki, herkes tarafından anlaşılmak diye bir şey yoktu. Ama bu, kendi yolundan sapması için bir neden değildi. Başkalarına da aynı sabırla yaklaşırken, bazen yanlış anlaşılacak, bazen alay edilecekti. Ama bu, onun niyetinin berraklığını değiştirmiyordu. Kimse seni anlamadığında, bu senin değerini düşürmez. Kerem bu cümleyi bir duvar yazısı gibi zihnine kazıdı. Yeni bir dünya kurulurken Kerem, zamanla kendi gibi insanları fark etmeye başladı. Sözleri az ama derin olanları. Sessizliği bir zırh gibi taşıyanları. Dünyayı güzelleştirmeye çalışan ama göze görünmeyenleri. İçsel dinginlik ve sabır, Kerem'in hem kılavuzu hem de sığınağı oldu. Anlaşılmadığını düşünerek başladığı yolculuk, aslında başkalarını anlamaya çalıştığı bir öğretmene dönüşmüştü. Ve sonunda şu felsefi gerçeği kabul etti. Anlaşılmak bir lütuf olabilir, ama anlamaya çalışmak bir erdemdir. Stoacı yaklaşımla iletişimin özü. Stoacı felsefe bize şunu öğretiyor. Sabır, zayıflık değil, bilinçli bir tercihtir. Sessizlik, iletişimsizlik değil, düşüncenin yükseldiği alandır. Anlaşılmak bir hedef olmaktan çıkıp, kendini anlamanın yan etkisi olabilir. Ve belki de, kimse seni anlamadığında bile sen başkalarını anladığın sürece, içinde sarsılmaz bir huzur kurabilirsin. Sabahın erken saatlerinde, Kerem yine aynı cümleyle güne başladı. Kimse beni anlamıyor. Ofise gitmeden önce aynaya bakıp kendini süzdü. Gözlerinin altında yorgunluk halkaları, omuzlarında bitmek bilmeyen yükler vardı. Konuştuğunda insanlar onun söylediklerini geçiştiriyor, duygularını dile getirdiğinde ya küçümseniyor ya da yanlış anlaşılıyordu. Bu yüzden gün geçtikçe daha az konuşur olmuştu. Ama o gün bir şey değişecekti. Kalabalıkta yalnızlık. İstanbul'un yoğun trafiğinde, sabah işe yetişmeye çalışan insanlarla dolu otobüsün arka koltuğunda oturuyordu Kerem. Kulaklarında bir podcast çalıyordu. Marcus Aurelius'un şu sözleri yankılanıyordu. Başkalarının seni anlamamasına değil, senin kendini anlamamana odaklan.
Kerem bu sözle irkildi. Belki de sorun gerçekten de başkalarında değildi. Belki de insan, önce kendini anlayarak başkalarının onu anlamasına köprü kurmalıydı. Ama nasıl? Tolga ile çarpışma ofise girerken aceleyle yürüdü, tam o sırada Tolga ile omuz omuza çarpıştı. Kalemi yere düştü. Kerem, içinden öfkeyle bağırmak istedi ama sustu. Derin bir nefes aldı. Epiktetos'un şu sözünü hatırladı. Duygular, olaylardan değil, olaylara verdiğimiz tepkilerden doğar. Eğildi, kalemi aldı ve sadece şunu söyledi. Özür dilerim, aceleci davrandım. Tolga şaşırmıştı. Her zaman sinirli biri olarak bilinen Kerem'den bu nazik tepkiyi beklememişti. O andan sonra Tolga'nın bakışları değişti. Bu küçük an, büyük bir iletişim kapısı aralamıştı. Kahve molasında bir içsel yolculuk. Kerem, öğle arasında yalnız başına kahvesini alıp binanın arka tarafındaki banka oturdu. Etraf sessizdi. Not defterine bir şeyler karalamaya başladı. İnsanlar beni neden anlamıyor? Ben kendimi nasıl ifade ediyorum? Dinliyor muyum yoksa sadece konuşuyor muyum? Bu sorular zihninde dönüp dururken aklına Seneca'nın şu öğüdü geldi. Seni en çok dinleyen, kendini en çok susturandır. O güne kadar hep konuşan olmuştu. Şimdi dinlemeyi denemeliydi. Dinlemek sanatı. Ertesi gün Kerem, bir toplantı sırasında fikir belirtmeden önce herkesi dikkatle dinledi. İnsanlar konuştukça not aldı. Yalnızca ihtiyaç duyulduğunda konuştu. Bu davranışı ekip arkadaşlarını şaşırttı. Toplantı çıkışında Duygu ona yaklaşıp şunu söyledi. Bugün söylediklerin gerçekten etkileyiciydi. Seni ilk kez bu kadar dikkatli dinledim. Kerem için bu sözler bir dönüm noktasıydı. Artık konuşmak için değil, anlamak ve anlaşılmak için iletişim kuruyordu. Sessizliğin gücü. 2 hafta boyunca sabırla sadece dinlemeye ve anlayarak konuşmaya odaklandı Kerem. Her gün stoacı metinlerden birkaç satır okuyarak kendini besledi. En çok etkilendiği satır şuydu. Konuşmadan önce 3 kez düşün. Söyleyeceğin şey doğru mu, gerekli mi, faydalı mı? Bu kuralı hayatına geçirdiğinde fark etti ki, birçok iletişim problemi aceleyle sarf edilen gereksiz sözlerden çıkıyordu. Babayla yüzleşme. Bir akşam babasını ziyarete gitti. Araları yıllardır gergindi. Kerem, içinde biriken öfkeyle konuşmak istiyordu. Ama yine sustu. Babası, "Nasılsın evlat?" Kerem gözlerine baktı.
Dinlemeyi yeni öğreniyorum baba. Sen anlatmak ister misin? O akşam ilk defa babası kendi hikayesini anlattı. Kerem dinledi. Gözleri dolmuştu ama ağlamadı. Sadece omzuna dokundu. O temas, yıllardır kurulmamış bir köprünün temeli oldu. İçsel dinginlik. Kerem artık sabah aynaya baktığında yüzündeki ifadeyi tanıyordu. Kızgınlık değil, dinginlik. Anlaşılmak istiyorsa önce kendini anlamalıydı. Anlamak istiyorsa, önce dinlemeliydi. Marcus Aurelius'un o ilk sabah dinlediği sözü artık başka bir anlam kazanmıştı. Kimse seni anlamıyorsa, belki de sen hala kendini anlatacak dili bulamamışsındır. Ama bu dil, sessizlikten doğar. Kerem artık susmanın konuşmaktan daha büyük bir güç olduğunu öğrenmişti. Ve Stoacılar gibi, iç huzuru dış dünyanın karmaşasından değil, kendi içindeki dengeden buluyordu. Suskunluğun gücü. Kerem, iş yerinde bir tartışmaya tanıklık etti. İki ekip arkadaşı, küçük bir planlama hatasından dolayı birbirlerine bağırıyor, suçluyu arıyorlardı. Kerem izledi. Müdahale etmedi. Fakat dikkatle dinledi. Tartışma bittiğinde, kimse mutlu değildi. Herkes biraz daha yıpranmış görünüyordu. O an Epiktetos'un bir sözü geldi aklına. İnsanları olaylar değil, olaylar hakkındaki düşünceler sarsar. Kerem, bir sonraki toplantıda sözü aldı ve şunları söyledi. Yanlışın kimde olduğunu tartışmak bize çözüm getirmiyor. Asıl soru şu. Bir daha aynı hatayı yapmamak için ne öğrenmeliyiz? Ortam yumuşadı. Herkes şaşkındı. Çünkü ilk defa biri, bağırmadan, savunmaya geçmeden bir çözüm önermişti. Gerçek bir hikaye. James Stockdale'in sessizliği. Kerem, akşam eve geldiğinde bir podcast dinledi. Konu: James Stockdale. Amerikan savaş pilotu olan Stockdale, Vietnam Savaşı'nda esir düşmüş ve 7 yıl boyunca tutsak kalmıştı. Sorgulamalarda işkence görmesine rağmen hiçbir zaman meslektaşlarını ele vermemişti. Stockdale'in kurtulduktan sonra söylediği şu cümle, Kerem'in zihninde yankılandı. Umutlu olanlar değil, gerçeği kabul edenler hayatta kalır. Ama yine de bir gün kurtulacağımız inancını asla kaybetmedim. Stockdale, Stoacı felsefeyi okumuştu. Özellikle Epiktetos'un, Enchiridion kitabı adlı eserini. Esir kamplarında hayatta kalma gücünü Stoacılıktan aldığını söylemişti. Kerem düşündü. Bir adam yıllarca hücrede kalıyor, işkence görüyor ama sesini ve sabrını koruyabiliyorsa.
Benim ofisteki çatışmalarda gösterdiğim tahammülsüzlük nedir ki? Ayna karşısındaki savaş Kerem, bir sabah aynaya baktı ve şöyle dedi. Sürekli anlaşılmayı beklemek, çocukça bir ihtiyaç. Anlamak ise bir erdem. O gün, biri ona yanlış anladığı bir şey söylediğinde hemen savunmaya geçmedi. Derin bir nefes aldı. Düşündü. Karşımdaki insan şu an duygusal olarak zorlanıyor olabilir mi? Diye sordu kendine. Eskiden böyle düşünmeden hemen cevabı yapıştırırdı. İçinde büyüyen sessizlik artık bir zayıflık değil, bir içsel alan olmuştu. Tepki değil, yanıt veriyordu. Çemberin dışına çıkmak. Kerem bir akşam parkta yürürken eski dostu Emre'ye rastladı. Emre ona şöyle dedi. Kardeşim, ben seni eskiden çok gergin bilirdim. Şimdi sessizliğinle huzur yayıyorsun. Ne değişti? Kerem gülümsedi. Stoacılık. Sustuğum yerleri yeniden inşa ettim. Kendi içime bağırmayı bıraktım. Artık dışarısıyla kavga etmem gerekmiyor. O gece Kerem eve geldi. Elini kalbine koydu. İçsel fırtına durulmuştu. Anlaşılma ihtiyacı yerini, anlayışın derin gücüne bırakmıştı. Viktor Frankl'ın sessizliği. Avusturyalı nörolog ve psikiyatr Viktor Frankl, Nazi toplama kamplarında hayatta kalmayı başarmış ve hayatta kalmanın anlamını ararken geliştirdiği logoterapi yaklaşımıyla dünya çapında tanınmıştır. Onun hikayesi, sabrın, içsel dinginliğin ve iletişimin stoacı yönlerini gözler önüne serer. Frankl, toplama kampında gardiyanlar tarafından sürekli aşağılanmasına rağmen, kendi iç dünyasını korumayı başardı. Bir keresinde, mahkumlara soğukta çıplak ayak yürümeleri emredildiğinde, bir gardiyan Frankl'a hakaret etti. Frankl cevap vermedi. Ne öfkelendi ne de geri adım attı. Sadece ona baktı ve yürümeye devam etti. Yıllar sonra bu olayı şöyle anlattı. İnsanın her şeyini alabilirler. Ama son özgürlüğünü alamazlar. Her durumda kendi tavrını seçme özgürlüğünü. Frankl'ın sessizliği, zayıflığın değil, derin bir iç gücün ifadesiydi. Bu stoacı bir duruştu. Dış olaylar karşısında kendi iç hakimiyetini korumak. Bu olay, iletişimde sözcüklerin bazen gereksiz olduğunu, asıl mesajın duruşla, tavırla ve sabırla verilebileceğini gösterir. Frankl'ın bu hikayesi, bizim gibi sıradan insanların bile, en zor anlarda bile, kendi iç sesine sadık kalarak nasıl stoacı bir duruş sergileyebileceğini ortaya koyar. Kerem'in hikayesine dönüş.
Bir karşılaşma. Kerem, kendi dönüşüm yolculuğunda bir gün bir kitapçıda Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı kitabını buldu. Kitabı okurken gözleri doldu. Sayfalarda kendi duygularını bulmuştu. Sabır, içsel sessizlik ve doğru zaman gelene kadar beklemek. Bir sabah iş yerinde, onu sürekli aşağılayan bir yöneticisiyle baş başa kaldı. Yöneticisi öfkeyle bağırıyor, onu küçük düşürüyordu. Kerem hiçbir şey söylemedi. Sadece dinledi. Ardından sakin bir ses tonuyla şunu söyledi. Sizin söylediklerinizi anlıyorum. Kendimi geliştirmek için bu eleştirileri dikkate alacağım. Ama ben kendime inanıyorum ve bu işte elimden gelenin en iyisini yapacağım. Yöneticisi, beklemediği bu olgun tepki karşısında bir an durdu. Kerem o gün kazandı. Tartışmayı değil, kendini. Kerem artık şunu biliyordu. Anlaşılmak için bağırmaya gerek yok. Kendini anlayan insanın sesi, en sessiz haliyle bile duyulur. Belki de en büyük yalnızlık, anlaşılamadığını hissettiğin andır. Ama unutma, senin gibi düşünen, hisseden ve bu yolda yürüyen insanlar var. Ve biz burada, bu kanalda, tam da bu yüzden bir aradayız. Eğer bu hikaye sana dokunduysa, eğer bir an bile olsun, benim hikayem de bu diye düşündüysen, lütfen bir yorum bırak. Ne hissettin, ne düşündün, burada hep birlikte konuşalım. Videoyu beğenerek, abone olarak ve yorum yazarak, bu yolculukta bana destek olabilirsin. Birlikte öğrenmek, birlikte güçlenmek için. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak ve unutma. Sessizlik bazen en yüksek sestir.